Nefretin Areancar'ı kim mi? Sen abone olurken ben de sana anlatayım. Nnoitra Gilga, Nefretin Bedeli. Nnoitra Gilga, Bleach serisinin en karizmatik ve aynı zamanda en acımasız karakterlerinden biridir. 5. Espada olarak bilinen bu Arrancar, gücü kadar karanlık bir kişiliğe sahiptir. Karakter özellikleri. Nefret, Nnoitra'nın en belirgin özelliği, her şeye ve herkese duyduğu derin nefrettir. Bu nefret, onu acımasız ve tahmin edilemez bir savaşçı yapar. Güçlü irade, kendine olan güveni oldukça yüksektir ve yenilgiyi kabul etmek istemez. Alaycı, düşmanlarına karşı acımasız ve alaycı bir tutumu vardır. Zanpakutō, Santa Teresa, güçlü bir Zanpakutō'ya sahiptir. Resurreccion formunda muazzam bir kesme gücüne sahip iki bıçağa dönüşür. Hikayesi, Nnoitra, Espada'ya katılmadan önce oldukça güçlü bir Arrancar'dır. Ancak daha güçlü olmak için sürekli olarak savaşır ve bu süreçte birçok düşman edinir. Espada sıralamasında yükselmek için acımasız yöntemler kullanır ve rakiplerini yok eder. Kenpachi Zaraki ile olan karşılaşması, Nnoitra'nın en unutulmaz anlarından biridir. İki güçlü savaşçı arasındaki bu mücadele hem fiziksel hem de zihinsel bir savaştır. Nnoitra, Kenpachi'nin gücüne hayranlık duysa da yine de onu yenmeye çalışır. Neden bu kadar popüler? Karizmatik kişilik. Nnoitra, karmaşık ve çelişkili bir karakterdir. Bir yandan acımasız ve gaddar, diğer yandan ise güçlü bir savaşçıdır. Güçlü bir düşman, Kenpachi Zaraki gibi güçlü bir karaktere karşı verdiği savaş, Nnoitra'nın ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Unutulmaz tasarım, görünümü ve kişiliğiyle oldukça dikkat çekici bir karakterdir. Zanpakutō, Santa Teresa. Santa Teresa, Nnoitra'nın Zanpakuto'su olup, Resurreccion formunda iki büyük ve keskin bıçağa dönüşür. Bu bıçaklar muazzam bir kesme gücüne sahiptir ve Nnoitra'nın düşmanlarını kolayca parçalayabilir. Abone ol, mutlu ol.